Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Haliniz, vaktiniz yerinde mi? Umarım iyisinizdir. Şifalanırsınız, mutlu olursunuz. Bütün dilekleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Bu fal sizin olacak. Yani kim izliyorsa, kim videoyu açtığı andan itibaren izleyen özeldir. Beni herkes izleyebilir arkadaşlar. Bütün kitlem izleyebilir. Abone olmak isterseniz de eğer zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Tüm işaretledikten sonra bildirimler geliyor. Yoksa gelmiyor arkadaşlar. Bir öğlen bir akşam video atıyorum. Günde 2 video dostlarım. Hiçbir şekilde aksatmıyorum. Bakalım neler çıkacak. Neyse haliniz o çıksın, yorumunuzu diliyorum. Dileklerinizi de yorumlara yazın. Bekliyorum arkadaşlar ve başlıyorum. Evet. Oo, arkadaşlar büyük bir şey düştü, gördün mü? Kaya parçası gibi. Yani büyük bir dert ettiğiniz şu an bir konu var mı? O düştü. Yani şu an neyi dert ettiyseniz, neyi kafaya taktıysanız o düştü arkadaşlar. Siz de gördünüz zaten düşerken. Büyük bir sıkıntı düştü. Büyük bir stres düştü arkadaşlar. Öyle bir hafifleyip öyle bir rahatlayacaksınız ki dünyalar sizin olacak yani, öyle söyleyeyim. Öyle böyle değil, bayağı rahatlayacaksınız. Kalbiniz çok temiz. Yani kötü niyetli düşünmüyorsunuz. Hep iyi niyetli düşünüyorsunuz. Art niyetli insanlar cezasını çekecek. Kim size art niyetli davrandıysa bunlar teker teker adım adım cezasını çekecekler arkadaşlar. Burada çok süslü bir bayan var. Süsüne püsüne, giyimine, kuşamına, saçına, başına çok dikkat ediyor. Temiz, böyle bakımlı bir bayan. Aşırı bakımlı, sarışın bir bayan, onu söyleyeyim. Bu bayandan çok güzel bir teklif alacaksınız. Orta boylarda hafif zayıf sarışın çıkmış, onu söyleyeyim. Bu bayan size çok güzel bir teklifte bulunacak arkadaşlar. Onu diyeyim yani. Burada 12. ay çıkmış bakın arkadaşlar. Ocak ayındayız. Ocak 2023'teyiz. Bu yılın Aralık ayında çok güzel bir yükseliş var sizin hayatınızda. Büyük bir maddi, yüklü bir para olur, manevi, büyük bir aşk, evlilik olur. Bu her şey olabilir. Büyük bir yükseliş var. Aralık ayını gösteriyor. Ben ne çıktıysa size onu söylüyorum dostlarım. Bir de Şubat ayı çıkmış bakın. Ocak'tayız, Şubat ayında. Şubat ayının 3. haftasından sonra hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak. Yani sizi mutlu edecek, bayağı böyle bir sevindirecek. Çok güzel bir gelişmeler olacak. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. 4 ya da 5 gün sonra 2 tane önemli telefon haberi var. Sizinle ilgili olur, ailenizle ilgili olur. 4 ya da 5 gün sonra 2 tane çok önemli telefon haberi çıkmış arkadaşlar. 43 yaşında burada bir bayan var. Oturmuş ağlıyor ve sizden yardım isteyecek. 43 yaşında bir bayan dediğim gibi geliyor, sizden yardım istiyor. Hem de büyük bir yardım istiyor dostlarım. Ona yardım edeceksiniz ama çok da dua alacaksınız. Öyle güzel dua alacaksınız ki öyle böyle değil.
Şöyle söyleyeyim, bazı gerçekler var. Sizden saklanılıyor, gizleniliyor bazı gerçekler var. Bunları öğreneceksiniz arkadaşlar. Sizden ne saklanılıyorsa, ne gizleniliyorsa bunu teker teker öğreneceksiniz. Şöyle söyleyeyim, ummadığınız bir anda size bir para gelecek. Bir anda böyle bir beklenmedik para olur ya. Bu miras, hazine gibi bilmiyorum ama yani beklenmedik bir anda bir para gelecek size, öyle diyeyim yani. Burada kaşları kalın, esmer, koyu esmer bir adam var. Bu adam sizinle ilgili bir planı var. Güzel bir plan. Ve bunu gelip size söyleyecek. Tez vakitte çok güzel şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu maddi olur, manevi olur, tez zamanda yani yakın bir zamanda çok güzel böyle pırıl pırıl parlayacaksınız. Güzel bomba haberler var tez vakitte. 34 yaşında burada bir bayan var. İsminde soy isminde S, E, E, C, I harfi olan bir bayan. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Ailesine düşkün, sevdiklerine düşkün. Bu bayandan çok güzel bir size arkadaşlar güzel bir teklif var. İşle alakalı bu teklif. Yine çıkmış bakın burada. Omzunuzdaki yüklerden, sırtınızdaki yüklerden teker teker adım adım kurtulacaksınız arkadaşlar. Öyle çok sevineceksiniz ki yani bu yükler gitti ya, ben öyle böyle değil bayağı rahatladım diyeceksiniz. Burada arkadaşlar müstakil bir ev var, böyle tek katlı bahçesi olan müstakil bir ev. Ben de müstakil evi çok severim. Daha rahat oluyor. Böyle bir ev mi alacaksınız? Farklı bir şehirden mi alacaksınız? Ama böyle bir gelişme var arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Dostlarım, bir arkadaşınız sizi biriyle tanıştıracak. Böyle birine kefil olacak. İşte ben bununla kefilim. Tanış, çok iyi biri gerçekten. Bayan da olabilir, erkek de olabilir. Sizi biriyle tanıştıracak arkadaşlar. Siz de onun niyetine tamam bir şans verin diyeceksiniz. Karşınıza çok güzel isimler gelecek. Uzun zamandır duymadığınız isimler. Yani özlediğiniz isimler, unuttuğunuz isimler karşınıza tekrardan çıkıyor arkadaşlar. Kalbiniz dolu ama artık dolu olmayacak. Yani artık diyorsunuz ben bu kişiyi istemiyorum. Dolu oldu da ne oldu? Hayatım mahvoldu, bittim. Her şey sıkıntıda oldu. Sevdiğim de bir yere kadar. Artık mantığınızı düşüneceksiniz. Kalbiniz boşalacak. Burada arkadaşlar uzakta çok güzel bir ışık görüyorum size yansıyan. Bu işte olur, aşkta olur, sosyal çevre, parada olur. Yani size yansıyan çok güzel bir ışık var. Bu geldi geliyor size doğru böyle bir yaklaştı yaklaşıyor.
Aranızdaki büyü bozuluyor. Biriyle aranızda büyü var sizin. Yani bir sıkıntı var, büyük bir engel var. Ondan dolayı böyle bir barışamıyorsunuz, bir türlü sıkıntı yaşıyorsunuz, düzeltemiyorsunuz. Aranızdaki büyü gidecek arkadaşlar. Büyü bozuluyor, oyunlar, engeller kalkıyor. Aşkınıza kaldığınız yerden de devam ediyorsunuz. Ama artık hiçbir güzel bir şeyinizi kimseye söylemeyin. Yani güzel giden ne varsa söylemeyin, nazar değer. Yok o beni seviyor, nazarı değmez, öyle düşünmeyin. Gerçekten değiyor yani. Ağlamalarınız dinecek, burada ağlamalarınızı görüyorum. Maddi konuda mı, manevi konuda mı burada ağlamalarınız var. Bu ağlamalarınız tamamen dinecek. Baya böyle bir rahatlayacaksınız dostlarım. Birine lanet etmişsiniz. Ya onu Allah'a havale ettim. Allah belasını versin diyeceksiniz. Yani bu kadar ağır konuşacaksınız. Çünkü size çok çektirmiş. O yüzden ona lanet edeceksiniz dostlarım. Burada afralı tafralı konuşan bir kadın var size. Böyle giderli konuşuyor. Bir iyi bir kötü, böyle bir ne yaptığı belli değil iş yerinde. Ama bu kişiyi iş yerinde tutmayacaklar. Çok havalı, egolu, herkese sıkıntı, stres yaratıyor. Yani sanki işe ihtiyacı yokmuş gibi çalışıyor. Bir şey deyince de ağlıyor, sızlıyor, timsah gözyaşı döküyor. Bunlara kanmayın, inanmayın dostlarım. Böyle kişiler zaten iş yerinde olmaz. Hayatınıza çok güzel bir parça geliyor. Yani sizi mutlu edecek bir parça. İşte olur, aşkta olur, sosyal çevre, para ile ilgili olur. Yani parça dedim, hayatınıza anlam katan bir parça gelecek dostlarım. Şöyle söyleyeyim, gözlerinden rahatsız biri var hane içinde ama doktora gitmiyor bir türlü. Yakınımı görüyor, uzağımı görüyor, gözünde çakma var. Böyle bir buğulaşma mı, sisler mi var? Böyle buğulu mu görüyor yazıları, televizyon yazıları. Yani bu kişinin dikkat etmesi lazım. Bir doktora görünsün bu kişi, ihmal edilmemek lazım. Hastalık gerçekten ihmale gelmiyor dostlarım. Ne kadar erken giderseniz o kadar iyi sizin için. Bir yere sürekli gidiyorsunuz ama artık oraya bir daha gitmeyeceksiniz. Yani diyorsunuz ben oraya çok gideceğim, gitmek istiyorum ama hep böyle sıkıntı yaşıyorum. Her gitmemde sıkıntı, stres yaşıyorum diyorsunuz. Artık gitmeyeceksiniz oraya dostlarım. Şöyle söyleyeyim, 3 kişinin üzerini karalıyorsunuz. Yani bu 3 kişi sizi mutsuz eden kişi. Artık yani bayağı böyle bir mutsuz ediyor. Bu 3 kişinin üzerini karalıyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar sürekli burada ağzında lafı geveleyen biri var burada, bayan. Yani size bir şeyler demeye çalışıyor ama ağzında böyle lafı geveliyor. Artık bir konuş yani. Buna çok kızacaksınız, sert çıkacaksınız. Bir konuş, ben de bileyim. Ne oluyor, ne bitiyor, arkamdan ne dolaplar, ne oyunlar çevriliyor. Bunu yani bir bileyim diyeceksiniz, öğreneceksiniz. Kafanızın üstünde çok fazla yıldız görüyorum ben. <coughs> Baya böyle büyük büyük yıldızlar var arkadaşlar. Yıldızlarla çevrili. Yani etrafınızda aslında çok şanslısınız. Şanslı insanlar varsa iyilik, iyilik melekleriniz var, güzel dokunuşlar var. Ama bazen kendinizi böyle suçluluk duygusu hissediyorsunuz. Bunu görebiliyorum. Bunu hissetmeyin. Herkes hata yapabilir. Kimse dört dörtlük değil ki arkadaşlar. Yani hatasız kul yok yani, öyle diyeyim. Önemli olan bu saatten sonra hata yapmamak. Geçmişte benim de vardır. Herkesin var. Önemli olan dikkatli, tedbirli. Hatayı tekrarlamamak, sürekli yapmamak. Bir olur, iki olur, üç olur ama sürekli aynı hatayı yapılıyorsa onda sıkıntı ama onu diyeyim yani size. Birine çok kötü bir şekilde kör kütük bağlanacaksınız. Yani öyle büyük bir aşk yaşayacaksınız ki o da size aşık olacak karşılıklı. Platonik değil yani. Birine bayağı böyle bir bağlanıyorsunuz. Öyle böyle değil yani dostlarım. Biri var zerre kadar umurunuzda değil. O beni tınladı mı ki ben de onu tınlayayım diyorsunuz. Tabii ki haklısınız. Her şey karşılıklı arkadaşlar. Yani siz onu artık zerre kadar tınlamıyorsunuz. Bence de tınlamayın. Maddi manevi sizi üzmüş biri var geçmişte. Paranızı mı almış, manevi yönden mi sizi üzmüş? Bayağı böyle bir sizi hasara uğratmış. Yani bitirmiş öyle diyeyim. Şu an kendi bitkin durumda. Sizi üzdü, sizi yıprattı ya. Şu anda da kendi sıkıntı yaşıyor. Aileyle ilgili sıkıntı yaşadığınız bazı durumlar var. Bu durumları çözeceksiniz arkadaşlar. Yani ailenizle ilgili ne sıkıntı, ne stres yaşıyorsanız bunu çözeceksiniz. Size bir mesaj gelecek, seni seviyorum diye. Çok şaşıracaksınız. Yani bir anda belki uzun yıllar geçti bilemediniz ki. Ya da çok kötü mü ayrıldınız? Ama o mesaj sizi bayağı böyle bir yüreğinize hoplatacak bir mesaj gelecek. Yani size yazdığı mesaj seni seviyorum olacak yani öyle diyeyim size. Aklınızı başınıza toplayın diye biri sizi uyaracak arkadaşlar. Belki yoğunluktan bir şeyden mi bazı şeyleri göremiyorsunuz ama sizi uyaracak bazı kişiler var. Aklını başına topla, bu böyle olmaz, bu böyle yürümez. Sizi uyaracak aile büyükleri var burada. Birini arkadaşlar büyük bir dertten kurtaracaksınız. Yani onu öyle büyük öyle büyük bir dertten kurtaracaksınız ki öyle böyle değil arkadaşlar. Yani tam bir çukura düştüm, kuyuya düştüm derken siz onu oradan çıkaracaksınız, rahatlatacaksınız dostlarım. Ufak tefek şeyleri sürekli moralinizi çok bozuyorsunuz. O kadar çok abartıp büyütüyorsunuz ki yani öyle böyle değil, çok ağlıyorsunuz, kendinize kızıyorsunuz. Ama ufacık şeyler için bu kadar çok kendinizi üzmeyin arkadaşlar. Koşarak gelecek bir adam var sizin yanınıza. Sizi üzmüş, yıpratmış, şimdi sizin koşarak yanınıza geliyor arkadaşlar. Onu diyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Kayan bir sürü sıkıntılar var. Kayıyor bakın, hala gidiyor, görüyor musunuz? Yani bir sürü sıkıntılar var. Bunlar tamamen kayıyor gidiyor hayatınızın ama zamanı var. Fevri davranmayın, öfkeli davranmayın, acele etmeyin, zamanı var.
Karşı cinsin size bir sürprizi var. Barışacak ama sürprizi barışacak. Dileğiniz arkadaşlar şöyle söyleyeyim, olması için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Ve buna yakınlarınız da size destek oluyor. Dileğiniz sırf olsun diye. Ben olacağına inanıyorum. Bakın başlangıcı var çünkü. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar sizi aldatmış biri var. İşte mi, aşkta mı, sosyal çevre, parada mı, ne konuda aldattıysa. Cezasını çekiyor şu anda. Bunu bilin, söyleyeyim. Size yaptıklarını bin katını, fazla katını çekiyor yani, öyle söyleyeyim size. Şifalanacaksınız kötülüklerden arkadaşlar, ağrılı dönemden arınacaksınız. Yani az kalmış şifalanmanıza. Bir otobüs yolculuğunuz var. 2 ay sonra bir yere gitmeyi böyle bir planladınız hiç kafanızda. Burada bir otobüs yolculuğu çıkmış arkadaşlar. Umarım hayırlısıyla gider gelirsiniz. Size sürekli sen yapamazsın, sen edemezsin diyen birileri ya da biri var mı? Kendi yapamayacak, kendi beceremeyecek. Yani size öyle diyor ama kendi yapamayacak. Şöyle söyleyeyim, kucağında 3 tane çocuğuyla size gelen bir yatılı bir misafir var. Yani karı koca 3 tane çocuğuyla size gelecekler. Başınızın üstüne çok güzel bir yağmur damlası konuyor arkadaşlar. Yani bu yağmur damlası sizi bayağı iyi yerlere götürecek bir damla olacak. Burada çok fazla iş görüşmeleri var. Sizin olur, aileden olur, çocuklarınızın, kardeşlerinizin olur. Çok fazla burada iş görüşmeleri çıkmış. Umarım işe girmek isteyen herkes işe girer arkadaşlar. Hayat şartları o kadar çok zorlaştı ki Allah herkesin yardımcısı olsun dostlarım. Şöyle söyleyeyim, burada uzun yıllardır bir arkadaşınız var. Ama bu kişi kendini bitirmiş. Maddi mi bitirmiş, mali mi, evlilikte mi, her şeyde bitirmiş durumda. Yani hayattan kopmuş bir şekilde yaşıyor. Ama kendi kendine yapmış. Yazık, ailesi de şu anda sıkıntı çekiyor. Anne babasına yazık değil mi? Kardeşlerine yazık değil mi? Yani ben bunu anlamıyorum. Hele ki farklı farklı şeylere yöneliyorlar ya, şimdi söyleyemiyorum. Yani yazık ya, gerek yok. Neden anne babasını üzesin ki yani? Son pişmanlık da bazen fayda ediyor, bazen de etmiyor arkadaşlar. Yani yanlış olduğunu bile bile hani yanlış yapılıyor ya, buna gerçekten üzülüyorum yani. İleriyi de düşünmek lazım. Ben bunu yapacağım ama ileride ya kötü olursam. Yani hayattan kopmuş yaşıyorlar, öyle diyeyim yani. Hiç iyi bir şey değil. F harfiyle başlayan bir bayan tanıyor musunuz? Funda mı, Fatma mı, Feride mi? F harfi. Bu arkadaşınız ya da komşunuz mu, eski komşunuz mu? Bu kişiye siz yardım edeceksiniz böyle ufaktan ufaktan, böyle 3-5 3-5 para yardım edeceksiniz.
Burada birisinin dilinize dolanmış. Bir türlü onu oradan atamıyorsunuz yani. Aklınızda, fikrinizde ben bu kişiyle konuşacağım, bu işi çözeceğim, bu işi halledeceğim diyorsunuz. Biri sizin dilinize dolanmış ama çözeceksiniz de. Yani kötü şeyler düşünmüyorsunuz, öyle düşünün. İyi şeyler düşünüyorsunuz dostlarım. Burada namaz kılıp size dua eden çok kişi var. Anne babamı, aileden mi, kardeşlerden mi çok dua ediyor. Allah herkesin namazını kabul etsin arkadaşlar. Elinizde kocaman bir pastayla siz bir yere gidiyorsunuz. Yani birine sürpriz yapacaksınız. Elinizde kocaman bir pasta çıkmış. Burada sırlarla dolu bir adam var. Yani bu adam çok şey saklıyor. Yani etrafı, her şeyi böyle bir sırlarla dolu. Ama bu kadar çok sırlı olmak da iyi bir şey değil. Her tarafı sırlarla dolu bir adam. Yani bu kadar çok sır saklamak iyi bir şey değil yani. Patlayabilir. Elinizde kocaman bir anahtar var. Siz bu anahtarı alıyorsunuz, gidip o kapıyı açacaksınız. Size bir hazır kapı veriliyor. Hazır anahtar veriliyor. Git o kapıyı aç. Yani ne yapıyorsan yap deniliyor size. Öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar büyük bir masa var. Masada toplanmışsınız. Ailecek mi, işte mi, arkadaşta mı? Bir planlarınız var. Artık bu ne planları bilmiyorum ama ailecek toplanmış, işte mi, sosyal çevrede mi? Yani ileriye dönük böyle çok güzel planlarınız var. Umarım bu planlar tutar. Burada kocaman bir kanat görüyorum. Yani bir adam sizi kanatlarının altına alacak. Maddi mi, manevi mi, işte mi bilmiyorum ama sizi kanatlarının altına alacak bir adam görüyorum arkadaşlar. Çok fazla hayalleriniz var. Hayal, hepimizin hayalleri var. Herkes hayal kuruyor arkadaşlar. Hayal kurmayan yok ki. Herkesin bir hayali, hedefi var. İstediği şeyler var. Almak istediği şeyler var. Sizin de hayalleriniz var. Ben sizin hayallerinize ulaşacağına, koşacağınıza ve yapacağınıza inanıyorum. Size inanın. Kendinize güvenin. Ben yapacağım, edeceğim deyin. Her şey olur dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Burada kocaman bir göz var. Göz işareti. A, M, S, Y harfinin size gözü değmiş. Net diyorum bu harfleri size. Yani gözü değen kim? Bu harflerdeki kişi. Yani kimin size gözü değmiş? Bu kişinin harfleri söyledim. Net diyorum. İsminde de olabilir. Soy isminde de olabilir. Bu bayan da olabilir. Erkek de olabilir. Bu kişinin size çok fazla aşırı gözü değmiş. Bundan dolayı da sizde ağırlık var. Onu diyeyim size dostlarım. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Her bir beğeni yapan, beğeni butonuna basan izleyicim beni gerçekten de motive etmiş olur. Emeklerim karşılığında vermiş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.